Dostlar, tekrardan hepinize selam olsun. Allah'ın rahmeti ve bereketi hepinizin üzerine olsun. Dostlarım, e, saat sabahın e, yedisi. Şöyle de göstereyim sizlere. Saat yedi. yediyi üç geçiyor. E, dostlar size e, bir deniz kıyısından sesleniyorum. E, ya kusura da bakmayın aslında e, hani <laughs> arkamda olta, e, bu şekilde de sizlere seslenmek istemezdim ama e, önemli bir konu vardı. Buna değinmek istedim. Ya dedim ne olacak yani? Benim de hastalığım bu dostlar, balık. Yani gerçekten zaafım var. Yani e, ne kadar yoğun olursam olayım, e, ne kadar e, işim gücüm olursa olsun bir boşluk bulur ve mutlaka gelirim yani. Benim de motivasyonum bu. Kahve kültürüm yok, bir şeyim yok. E, tek e, olay bu. Bu arkadaş. Neyse, e, bir konuya değinmek istiyorum ve çok sinsi bir konu bu. E, ve bu konu aslında e, hani sizlerin de belki geçmişlerinde, yani aranızda izleyecek olanların belki geçmişlerinde de e, yaşanmış olma ihtimali de çok yüksek. E, sadece her zaman dile getirdiğim gibi size kötü niyetli büyü yaptıran kişilerin e, işinin ehline gitmesi sonucunda yaşanabilecek durumlardan bir tanesi bu tabii. Yani e, bizim bu kıllı köpekler var ya, cinlerim var diyen, bu e, kıllı köpeklerin e, yapabileceği işlemler değil. Bunlar e, sosyal medya soytarısı bunlar. Hani seans düzenliyorlar ya cin çıkarması. Bunların yapacağı işler değil. E, yani gerçekten bu işi yapacak adamlardan bahsediyorum. Neyse. E, şimdi e, konuya değineyim. Sizleri de meraklandırdım biliyorum. E, dostlar şimdi ayırma e, ve bağlama işlemlerinin ortada buluştuğu bir işlem var. E, size bundan bahsetmek istiyorum. E, bu hafta üç sefer üst üste e, denk gelince artık hani bu konuyla alakalı bir video çekeyim dedim. E, çünkü e, takdir ederseniz dostlarım çok yoğun olduğumuz için hani konuları e, önünüze getirip video çekemiyoruz yani. Her zaman bu fırsatımız olmuyor. E, konu nerede birleşiyor? Ayırma ve bağlama büyüsünün birleştiği konu neresi? Şimdi buna değineceğiz. Şimdi dostlarım, eğer bir e, evli bir kadına bağlama yapmak istiyorsanız ya da evli bir adama bağlama işlemi yapmak istiyorsanız onu sadece ve sadece kocasından ya da karısından soğutmak yeterli olmayacaktır. Çünkü karısından ya da kocasından soğan adamın ee, farklı etkenleri de vardır evliliğin içerisinde. Çocuk faktörleri gibi, aile büyüklerinin faktörleri gibi. Zaten geçmiş videolarda da biz buna değindik. Takdir ederseniz biz bu konuyu konuştuk.
Şimdi öyle bir sinsi işlem yapılıyor ki işte bu haftada üç sefer e, üst üste denk gelince paylaşmak istedim. Dostlar, e, şimdi bir kadına ya da bir adama, evli bir kadına ya da evli bir adama işlem yapacağı zaman müptezele gidiyor, diyor ki ben diyor şu kadına, falanca kadına bir bağlama işlemi yaptırmak istiyorum ya da falanca adama bağlama işlemi yaptırmak istiyorum. O işinin ehli olan, ki gerçekten de öylelerdi. Yani üç işlem, karşılaştığımız üç işlemi yapan kişi de işinin ehliydi. Ee, diyor ki dur. Sadece adamı ya da sadece kadını bağlamak yeterli değil. Çünkü çocukları var. Kocasını ya da karısını sevmese bile çocuklarından dolayı sana gelmez. Peki nasıl bir yol izleniyor? Allah kimsenin başına vermesin. Bakın bunu bütün samimiyetimle söylüyorum. Dostlar, önce aile bireylerinden ya da çocuklardan birisi hedef alınıyor. Yani ona karşı bir soğutma işlemi yapılıyor çocuğa karşı. Adam ya da kadın önce çocuklarından tiksinmeye başlıyor. Ya hepsini ele, mesela e, bir işlem vardı. Belçika'da bir ablamızın e, işlemi. E, sadece e, ortancı oğlunu hedef almışlardı. Bir tanesi geldi e, Antalya e, Serik'ten bütün çocukları hedef alınmış. Yani şöyle düşünün, anlayabileceğiniz düz mantıkla, fazla da uzatmayacağım dostlar. sekiz dakikalık yedi dakikalık bir video olsun bu. Şöyle düşünün, şöyle düşünün. Şimdi bir bağlama işlemi yaptırıyorsunuz. Adamın karısında ya da gözünüz, e, karısında ya da kocasında gözünüz var. Bir bağlama işlemi yaptırıyorsunuz ve işinin ehli, işini bilen bir adam diyor ki dur, dur. Adamı ya da kadını geri getirmen yeterli değil. Yani seni sevmesini sağlamak yeterli değil çünkü çocukları var. Bir kadın ya da adam eşini sevmeden de aynı evde kalabilir. Çünkü çocuk faktörü çok güçlü bir faktördür. Annelik ve babalık duygusu çok e, güçlü bir içgüdüdür yani. Güçlü bir duygudur. Dur diyor. Önce evinden ve çocuklarından soğutalım. Sonra ondan soğutalım. Ya da ikisini bir arada yapalım. Bu çok tehlikeli bir işlemdir dostlarım. Allah'a yemin olsun ki hiçbir zaman böyle bir işlem kimseye yapmadım. Ki, e, yani ölüme gelen paraların hepsini de reddetmişimdir. Yani e, bu şekilde işlemlerin hiçbirisini yapmadım. E, hani o e, diyorlar ya bize işlemlerin e, parası çok pahalı. İşte çok para bunlar. İşte o işlemi yaptırıp karını ya da e, kocanı elinden almaya çalışan kişi bunu düşünmüyor.
Çünkü bu işlemi, yani bu söylediğim büyüyü yaptırabilmesi için e, kahır lazım ve kahırın sadece bugünkü malzemesi on iki bin T L. Bakın kahırın, kahır işleminin bu internette yazdığınız zaman çıkan o A dört kağıdına yazdıkları zırvalıktan bahsetmiyorum. Kahır, kahır işleminin malzemesi bugün sadece on bir, on iki, on üç bin. Yani on bir bin ile on üç bin arasında değişiyor. Tamamen dolara ve euroya bağlı olan bir işlem. Ee, bu e, büyüyü yaptıran kişi işte bunu düşünmüyor. Senin elindeki karını alırken, kocanı alırken bunu, bunun peşine düşmüyor. Sen düşüyorsun ama o düşmüyor. Ee, ve o kadar tehlikeli bir işlem ki dostlar, çocuğunuzdan nefret etmeye, akabinde karınızdan ya da kocanızdan nefret etmeye başlıyorsunuz. Öyle bir Allah'ın belası bir işlemdir. Emin olun buna. Çok tehlikeli bir işlem. Ee, ve e, ne oldu? Şimdi e, kadını kocasından soğuttun ya da adamı karısından soğuttun ama e, çocuk var. E, adam e, öngörmeyecek. Yani e, çocuklarım var, ne yapıyorum diyecek. Kadın diyecek ki ya tamam sevmiyorum, sevgim bitmiş işlemin etkisinde ama çocuklarım var. Çocuklarından vazgeçmeyecek. Evet, işte bu tarz durumlarda yapılıyor. Yani e, ve e, bu konuyu tabii ki çoğaltıp açabiliriz. Yani işte çocuk faktörü varsa çocuk faktörü üzerine ya da işte atıyorum evde annen vardır. Annen e, üzerinden başlar ve e, işte kocanın ya da karının üzerinden devam eder e, soğutma. Yani bunu bu şekilde de hedefleyebilir. E, yeter ki <laughs> aile yapısıyla alakalı bilgiler alsın. İşinin ehli bir adamsa ananı bile ağlatır. Biz bunları e, gözlemliyoruz ama e, yani bakın emin değilim, piyasada bunu yapan biri mi türedi bilmiyorum. Ama bir hafta içerisinde üç sefer denk gelince e, dumura uğradım yani. E, ister istemez şaşırıyorsunuz yani. Dedim hazır e, dostlar saat derken e, sabah saat e, işte erken kalkıyorum, namazdı, carttı, curttu, işte e, balığa geliyorum, sekiz buçuk gibi bırakırım balığı, işim gücüm yoksa eğer. E, dedim hazır sizler de uyurken bu e, sekiz on dakika, on iki dakika neyse artık bir video çekeyim, bu konuya da değineyim. E, bakın emin değilim yani e, şahit olmuşluğum ya da görmüşlüğüm yok, sadece teori olarak söylüyorum. Emin değilim bakın. Üç, e, bir hafta içerisinde üç kişinin üst üste gelmesi beni çok şaşırttı. Ya bunu e, piyasada yapan birisi türedi ya da tesadüf eseri e, bana üst üste geldi. Çünkü böyle bir soğutma işlemi, yani çocuklar ve işte ailenin, aynı evde yaşayan ailenin e, diğer fertlerinin hedef alınıp kadının ya da kocanın e, soğutulmaya çalışıldığı işlemlerde e, biz çok ender denk geliriz. Yani bizim e, çok denk geldiğimiz şey değildir. Yani eğer gerçekten bir ayrılık yaşanmışsa niksar bakımında e, şeye bakıyoruz. Yani işte bu işin içerisinde ruhsal ve psikolojik bir durum mu var? İşte ailevi e, baskısı mı var? Aile baskısı mı var? İşte yönlendirmeler mi var? Mesela e, yelleme akıllılar vardır. Kadın ya da erkeklerden anasının, babasının, bacısının, danasının aklıyla kocasına ya da karısına zulmeder mesela. Ya da onların kararlarıyla hareket eder evliliğini, sanki kendi beyni yokmuş gibi evliliğini yönetmelerine müsaade eder mesela. Ee, biz e, genelde hani e, bu tarz şeylerle karşılaşıyoruz. İşte eşler ayrılır, e, bize gelir bakım yaparlar, bakar, e, bakım yaparız, bakarız hani o işin içinde ne var, e, ne yapılabilir, hani yani e, işlemle alakalı nasıl bir sonuca gidilebilir, biz buna bakarız. Ama e, böyle sinsi bir işlemin e, bir hafta içerisinde üç sefer üst üste gelmesi yani e, beni şaşırttı. Neyse dostlarım, fazla da vaktinizi almayayım. E, güzel hayatınızdan, onurlu yaşamınızdan bir <laughs> on bir dakika çaldım hemen hemen. Dostlarım, e, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. E, saygılarımı ve sevgilerimi sunarım. E, Allah'a emanet olun. Saat sekiz buçuk dokuza kadar da telefonları <laughs> açmayacağım söyleyeyim. Balık tutuyorum çünkü. E, sadece bu konuya bir değinmek istedim. E, eğer içinizde bu tarz e, durumlar yaşayan kişiler varsa e, kendini bir sorgulasın. E, yani çünkü çok önemli bir şey. Çok önemli bir durum. E, tekrardan saygılarım ve sevgilerimle dostlarım. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.